Benim şahidim var. Nerede şahidin? Getir onu buraya. Getir de ondan dinleyelim. Onu getireceğim. Ne beni desteklemek için ne de Züleyha'ya düşmanlık edecek kadar tanıyan bir şahidim var. O papağan gibi anlatacak. Kimin yararına ya da zararına konuştuğunu da bilmeyecek. Öte yandan benim akrabalarımdan değil. Züleyha'nın akrabalarındandır o. Şüphesiz onun tanıklığı Züleyha'nın yararına olması gerekir. Söyle kimdir? Cezalandırılmadan önce onu buraya getir. Benim şahidim ağlaması duyulan bu çocuktur. Sen benimle alay mı ediyorsun? Sizden rica ediyorum. Size yaptığım onca hizmete karşılık o çocuğu buraya getirin. Be bir bebek mi şahitlik yapacak? Halamın kızının oğlu, bir sakıncası yok. Söyleyin onu getirsinler. Potifar Hazretlerine selam. Bu benim halamın kızı Sitanen ve bu da Kisin. Söyle şahitlik yapsınlar. Kisin konuş. Allah'ın sana öğrettiklerini anlat. Hadi. Kesin konuş. Yüce ve tek yaratıcının buyruğuyla onun kelamını söylüyorum. Eğer gömlek önden yırtılmışsa Züleyha suçsuz ve Yusuf suçludur. Eğer gömlek arkadan yırtılmışsa Züleyha suçlu ve Yusuf suçsuzdur. annesinin bir tanesi sen nasıl konuştun Döktüğün sahte gözyaşlarıyla neredeyse sana kanacaktım. Gerçekten de siz kadınların hilesi pek çok olur. Ben sana attığım iftiradan dolayı özür diliyorum. Umarım beni ve Züleyha'yı affeder ve bu macerayı sonsuza dek gizli tutarsın. Burada olup bitenleri hiç kimseye anlatmayın. Bu macerayı anlatanlar şiddetle cezalandırılacaktır. Gidin! Ne oldu? Nasıl kurtuldu? Bir çocuk. Kisin. Sitenenin çocuğu konuştu. Ve her şeyi açık etti. Bir çocuk konuşabilir mi ki ama... Konuştu. Peki ama nasıl olur bu? Nasıl? Ben de bilmiyorum. Yüzersef konuşmasını istedi. Ve o da konuştu. Daha da garip olanı çocuk... ...yüce ve tek yaratıcının izniyle konuşuyorum dedi. Bu bir büyü. Gerçekte olsa büyüden başka bir şey olamaz efendim. Yuzarsif yalnızca bu sarayın sakinlerini değil... ...aynı zamanda bu çocuğu da büyülemiş. Bu çocuktan başka hiç kimse... ...benim aleyhimde tanıklık yapmaya... ...asla cesaret edemezdi. Bu düpedüz bir büyü. Yuzarsif bir büyücü ve onun en şiddetli Cesazı bir... Kes artık karım ama! Bu kapılar kilitli değil miydi? Yama nasıl kaçtı? İnanılır gibi değildi. O kapılara dokunmuyordu ama kapılar açılıyordu. İnanılır gibi değildi. Kendi kendine mi? Demedin mi o bir büyücü? Büyücü değil. Çocukluktan beri onu büyüten benim. O asla bir büyücüye gitmedi asla. Peki bu kapılar bu çocuk gerçekten de kim bu yüzersiz? Tanen. Bir emriniz mi var efendim? Sen nasıl konuştun hala? İnanamıyorum. Sen burada ne arıyorsun? Ne oldu da saraya geldin? Ben Meftis'ten Züleyha'yı görmeye geldim. Böyle olacağını bilseydim inanın bana gelmezdim. Sen dayının kızı Züleyha'yı görmeye geldin. Ne sakıncası olacak? Sana ve oğluna minnettarım. Siz olmasaydınız... Züleyha'nın yalanına inanacak ve bu kutlu masum gencin kanına girecektim. Verin benim bir tanemi. Sen nasıl konuştun öyle? <laughs> Züleyha'yı görmeliydin. Altı aylık çocuk nasıl konuşur? Kendi kulaklarımla duydum. Bu haber her tarafa yayılırsa ne yapacağız efendim? ...uzun süredir fırsat kolladığını söylüyorlar. Ben bizzat sarayda tanık oldum. Yuzar Sif'ten söz edince öyle çok bozuldu... ...öyle çok bozuldu ki şöleni terk etti. Şehir bu haberle çalkalanıyor. Hiçbir erkeğe önem vermeyen o kibir ve gurur abidesi... ...kendini bir köleliğin ayağına mı atmış yani? Mısır'ın büyük tanrısı Amon'un eşi ve... Tapınağın tanrıçası bir köleye esir olmuş. Hem de yabancı bir köleye, bir çobana. Bu büyük bir utanç. Büyük rahip Ank Mahon'un da bundan haberdar olması gerekiyor bence. Züleyha ve Potifar bu olaydan kolay kolay kurtulmamalılar. Evet, Potifar'ın ve Züleyha'nın itibarı ve prestiji bu hadiseyle tehlikeye girmiştir. Yalnız kalmak istiyorum. Demezsin mi? Çık dışarı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.